Fethiye Müftülüğü ve hayırseverlerin katkılarıyla yapımı tamamlanan Çamköy Hazreti Fatıma Kız Kur'an Kursu törenle açıldı. Gerçekleşen törene Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Kadir Dinç, Muğla İl Müftüsü Yaşar Çapçı, Fethiye İlçe Müftüsü Kamil Oktay ve vatandaşlar katıldı. Programda ilk olarak ilçe vaizi Muammer Gökmen tarafından Kur'an-ı Kerim tilaveti yapıldı.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات.
Hemen ardından Kur'an kursunun yapımında önemli destekleri olan hayırsever Özcan Gözüaçık'a teşekkür plaketi takdim edildi. Konuşmaların ardından açılış kurdelesi Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Kadir Dinç, Muğla İl Müftüsü Yaşar Çapçı ve Fethiye İlçe Müftüsü Kamil Oktay tarafından kesildi.